Enbursa.com'dan mutlu günler diliyorum. TFF 1. Lig'de hafta arası mesaisi devam ediyor. Dün Bursaspor galibiyet hasretine Balıkesir'de son verdi. Yeşil Beyazlar sahadan 3-1 galip ayrılarak lider Hatayspor'un ve takipçisi Erzurumspor'un puan kaybetmesinin avantajını iyi değerlendirdi. Bu galibiyetin gerek Bursasporlu futbolculara gerekse camiaya büyük bir moral verdiğini de söyleyebiliriz. Tabii 90 dakikanın genelinde özellikle ilk 45 dakikada Bursaspor oldukça iyi bir futbol sergiledi. İlk yarıda Traore ve Kubilay Kanatsız Kuş'un golleri vardı. İkinci yarıda ise Şehu farkı 3'e çıkaran isim olmuştu. Bursaspor'u diğer maçlara oranla daha istekli, daha mücadeleci gördük bu karşılaşmada. Tabii 4 hafta üst üste kaybedilen puanların ardından Balıkesirspor mücadelesi oldukça büyük önem arz etmişti. Yaşanabilecek bir kayıpla birlikte Bursaspor kalan haftalarda daha kötü bir duruma gelebilirdi. Ancak yeşil beyazlı futbolcular sorumluluk alarak, isteyerek, mücadele ederek 3 puanı kazanmasını bildi. Artık bütün ipler Bursaspor'un elinde. Bunu neden söylüyoruz? Çünkü Hatayspor ve Erzurumspor'un kaybetmiş oldukları maçların ardından onlarda stres daha fazla olacaktır. Bu tür olaylarda her zaman geriden gelen daha büyük avantajlıdır. Bursaspor'un rakiplerine oranla daha iyi bir fikstüre sahip olduğunu da söyleyebiliriz. Cumartesi günü buraya Boluspor konuk olarak gelecek. Karadeniz temsilcisi her ne kadar ligde zor durumda yer alıyor olsa da Bursaspor bu mücadeleyi kazanarak kalan haftalar öncesi istikrarını sürdürmeyi hedefliyor. Tabii teknik direktör İbrahim Üzülmez'in sahaya çıkardığı 11'de oldukça dikkat çekmişti. Burak Altıparmak sakatlığı nedeniyle forma giymemişti. Ali Akman kanatta görev yaptı. Orta alanda Selçuk Şehu ve Traore üçlüsü görev aldı. Ali Akman'ın genç yaşına rağmen iyi bir mücadele ortaya koyduğunu söyleyebiliriz. Gollerde başrol olan isimlerden bir tanesiydi. Şehu'nun orta sahaya girmesi oldukça direnç getirdi takıma. Traore'nin de diğer maçlara oranla istekli olduğunu söyleyebiliriz. Bursaspor'da Teknik Direktör İbrahim Üzülmez'in bugün bir basın toplantısı vardı ve Süper Lig yoluna emin adımla ilerlediklerini söyledi genç teknik adam. İnancını kesinlikle kaybetmediğini ve oyuncularına güvendiğini dile getirdi. Bursaspor'un cumartesi günü oynayacağı Boluspor karşılaşmasının hakemi de açıklandı. Bu mücadeleyi Emre Molok yönetecek. Bursaspor'un ligdeki rakiplerinden Erzurumspor'da Karagümrük mağlubiyetin ardından bir teknik adam değişikliği yaşandı. Erkan Sözeri'nin yerine takım Mehmet Özdilek'e emanet edildi. Karagümrük'te Ömer Erdoğan'ın şöyle bir ilginç bir istatistiği de var. Bilindiği gibi geçtiğimiz hafta Adana Demirspor'u yenmişti Karagümrük ve o maçın ardından Adana Demirspor'da bir teknik direktör değişikliği yaşanmıştı. Ömer Erdoğan yönetimindeki Karagümrük bu haftada Erzurumspor'u yendi ve Erzurumspor'da bir teknik direktör değişikliği yaşandı. TFF 1. Lig'de yarışın oldukça kızıştığı da söyleyebiliriz. Son haftalar oldukça renkli geçecek. Ancak Bursaspor'un rakiplerinden sıyrılarak Süper Lig hedefine emin adımlarla ilerleyebilmesi en büyük temennimiz. Spordan aktaracaklarımız bugünlük bu kadar. Yarın tekrar görüşmek üzere.